Sizi bekliyorum ha. Hep beraber gidelim de. 4 numara kim? Çetin. Tek tek gitmeyelim bak ha, yakalarlar bizi. Hep beraber yan yana gitsek kimseye bir şey olmaz. Beyler anlık vurulup ölen olursa hiç durmayın ha. Ben de ölürsem durmayın ha. Devam edin. Anlık böyle taranıyoruz ya. Kurtarılacak bir şekildeyse kurtarırız. Uzaksa eğer.
Canın yok ha.
Aynen Çetin canını bassana 48 saniye. Direkt çıkalım.
Arkada bagi geldi, gel gel sık sık sık. Gel gel. Bir bagi daha var.
Beyler. Ben oynuyorum. Şu buggy'i oynuyorum. Gelin gelin. Takip takip beyler. Gelin gelin taramayın gelin.
Araçlar geliyor, araçlar geliyor. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Birini tutmayı deneyeceğim.
Geliyorum.
Headshot'ı var direkt. İki baygın. Son birileri kaldı bunların da. O da üstten giden o hazır. Oh <laughs> ne yapıyorsun lan? Apa ne yapıyorsun oğlum? Adamın üstüne uçtu. Bir şey diyeyim mi? O adam da ölümüne kaçıyordur ha. Bak dediğim fight var ya bu ha. Buggy'yi takacaksın tamamdır. Onlar sende de adam. Çetin durma Çetin.
O adam acaba tepede durmuş olabilir mi?
Beyler lootunuzu yapın. Olabilir. Kim o? Çetin dikkat Çetin. Beraber oynayalım bence ya. Win alalım. Ne diyorsunuz?
Ben bakıyorum buraya, oynamıyorum diye şu an. Tam belki burada
Bak şuradan gidelim. Dediğim yeri alırsak süper olur. <coughs>
Kapışıyor arkandayım.
Arkandayım.
Şu tepeden mi gitsek? Tepe dolu mudur? Aa buggy var ha. Buggy'si kötü olan var mı?
Benim buggy şey.
Aa, araç buradan yakaladık onu. Ulan son adamlarına da denk geldik lan.
Ah son adamları. Son adamlara denk geldi.
<laughs> Adamların şansa bak.
Dur abi bayılma.
Candayım.
Gel basın abi.
Hacı buraya gel. Şey, tutmayın ha. Şey korusana Apo. Onları korusana. Bombalamasın ha.
Abi şuraya bombasanız var ya çok iyi olur ha.
Adamlar sizi bombalıyor. Bitti misin?
Şey bana geçilir.
Smoke var mı? Geçilmez mi?
Zor ya. Tek kişi var önümde biliyor musun? Burası da alan bu arada.
Biz alan dışıyız ya Apo.
Abi birbirlerine girdiler ha. Deneyebilirsiniz belki.
Sağ tarafta gelecek.
Kanka sen git. Sen
Yok lan hala bize sıkıyor.
Yapmayın yapmayın. Abi öldüm ben.
Yok sıkıntı ya.
Ya,
Yunus birimizi supportlayıp bizi geçmesi lazım. Ben supportlayıp sen geç.
Apo sen geç. Yunus supportlasın.
Salmazlar gibi.
Tamam.
Yunus support
Tamam sen de bakarsın pencereye.
Bakıyorum ben.
geçiliyor buraya ya bu arada. Apo direkt gel Apo.
Apo kaldırırsan süper olur.
Direkt gelirsen win. Eğil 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 eğil.
Apo öldü.
Kaldırdın mı?
Kaldırıyor eğer ölmezsek.
Sol var ama Yunus Çetin. Adam ay sizi görecek.
Kanka sol var da. Adam değil, bir dakika, sakin ol, sakin ol.
İki kişi.
Sakin ol.
Beyler ben gelemeyeceğim ki, ben öldüm.
Şimdi biz tarayacağız, seni geçireceğiz buraya. Eğer bayılmazsan şu sopunu.
Madem sol kaşınıyorsa solu kaşıyım ben.
Girse şimdi girsin ha. Herkes fight'e giriyor ha. Helal.
Sol bitti. Sol bitti galiba.
Bana odaklanacaklar. Pencereyi kesebiliyor musunuz?
Gel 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 Yunus gel Yunus gel.
Süpersiniz be. Beyler. Beyler risk almayın, tamam mı? Fazla arkada ses var. Beyler adam var, adam adam. Alo. Drop arkası, drop arkası. Beyler dropta adam var. Drop dolu, drop.
Drop nerede?
Drop sağımızda drop.
Info var mı?
Bomba falan yok mu?
Bak bak bak. Bak sana bomba attım lan.
Drop ark versene.
Öldü.
Oy helal be.
Yunus önümde. Yunus bomba geldi lan.
Bomba geldi.
Apo mesafeli dur. Mesafeli dur.
Mesafenizi koruyun aynen. Full bomba atacaklar.
Bombayı büyük ihtimal ben yerim ya.
Adam solumuzda bir yerde var.
Aa beyler bir kişi daha gelebilir mi? Bir kişi daha yanıma gelebilir mi? Sağdan oynayalım gelin. Oynamak değil de yani burada durmak. Bak burası alan.
Ama sen tek dur istiyorsan ben sonra geleyim.
Kitim yok ya. Sargı var mı? Şey kit pardon.
Kit var, kit var, atıyorum sana.
Versene. Bak şu adam giderse onu vuruyoruz ha.
Sana kit attım, geldi mi?
Yatsana. Gelmedi de. Çok uzak gitti. Onu alma alma.
Ya lan son kitimi sana verdim inşallah.
Sıkıntı. Buggy giderse buggy'yi vururuz. Sıkıntı yok, gelsin. Açılmayın ha, açılıp sıkmayın. Bomba deneyeceğim. Evdeki üstteki kattaki adamı vuracağım.
O gelecek, atlayacak.
Hadi patla. Hadi be.
Ama bak
Süpersin. Evdeki adam atlayacak. Evdeki baygın. Evdeki baygın. İki kaldı. Bitti, helal be.
Lan lan.
Helal be.
Helal, elinize sağlık.
oraya bombayı iki kişi bayılttım ha. <laughs>
8 kill bu arada. Arkadaşlar bu arada takip etmeyip yayınımızı paylaşmayan varsa takip edip yayınımızı paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.
8 kill be.
Helal be Çetin. Oğlum bombaları süper kullandın ha.
Eyvallah.
Kaç killimiz var?
1 8 18
Oha yu. 17 18. 18 artı win. Kaç puan?
18 33.
Helal ama elinize sağlık ha. Aşırı iyi oynadık ya.